Ertuğrul Fırkateyni battınca kurtulan 69 kişi İstanbul'a getirilir. Anlattım Ertuğrul'u. Ve Yamada, Japon elçi, o da gelir. İkinci Abdülhamit'e üzüntülerini iletir Japon İmparatoru Meiji'nin. Yamada 1894 yılında İstanbul'da kalır. 4 yıl. Çok sever İstanbul'u. İşte bu Ertuğrul Fırkateyni anlattım. Yamada sonra Japonya'ya geri döner. Derken 30'lu yıllar, 1930'lu yıllar. Japonlar diyor ki ya Tokyo'da her türlü ibadethane var ama Tokyo'da bir cami yok. Tokyo'ya bir cami yapalım. Kim yapsın? Ya Türkler var. Türkler varken bizim Tokyo'ya cami yapmamız yakışık almaz. Onlar yapsın. Ve Yamada'yı yeniden 1930'lu yıllarda Türkiye'ye gönderiyorlar. Ankara'ya geliyor. Mustafa Kemal Atatürk'le görüşecek. Tokyo'ya cami yapın teklifini sunacak. Yamada diyor ki hatıralarında, Atatürk beni kapıda karşıladı. Küçük bir sehpada diz dize oturduk. Anlattım, Tokyo'ya bir cami yapın dedim. Atatürk baktı ve dedi ki Japon adam elçiye, beyefendi bu çok güzel bir teklif ama biz borç harç içinde bir milletiz. Borcumuz var. Yani şimdi bunca borcumuz varken Tokyo'da bir cami. Ama beyefendi bu çok güzel bir teklif. Yapalım. Tokyo'ya bir cami yapalım. Haklısınız. Varım. Ben yaptırıyorum. Yamada teşekkür ederken Atatürk bakıyor ona, diyor ki, hocam beni tanımadınız mı? Yamada dedim ya 4 yıl İstanbul'da kaldı. O İstanbul'da kaldığı yıllarda harp akademilerinde Japonca öğretmenliği yaptı. Ben öğrenciniz Mustafa Kemal sizden Japonca öğrendim. Bu millet şunu biliyor mu? Bu millet şunu biliyor mu? Bu gezegenin en doğusundaki sabah ezanının ilk okunduğu camiyi Mustafa Kemal Atatürk yaptırmıştır. Ve bu millet şunu unuttu mu? Bu ülkenin Ramazan gecelerinde iki minare arasına büyük bir onurla ve gururla özgürlüğün, bağımsızlığın en büyük terzisi Atatürk'ün adı yazılırdı. İşte size bir mahya. Kimdi bizim terzilerimiz? Üstümüzdeki elbiseler kimin? Gardırobumuzu ne kadar tanıyoruz? Geçmişin o güzel aydınlanma ışığı önümüzü aydınlatıyor. Ve biz güvenle, huzurla, bu güzel terzilerin diktiği o güzel aydınlık elbiselerle daha mutlu, daha güzel bir dünyaya doğru yürüyoruz.